Üstadımız Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri'nin vefatının 11. senesi oluyor. Hamdü senalar olsun. Her sene ölüm gününü tevhidlerle, Kur'an hatmiyle makamına, maneviyatına, zürriyetine de dua ediyoruz. Bu mübarek zatın akşam Lale TV'de tabi biraz konuşmuşsak da en önemli olan gözü ağrıyordu. Katarak olmuş. İşte gözlerimi oyacaklar evladım falan, gözlerim görmüyor. Efendi baba ben gözlerimi sana vereyim. Sen gör. Sen ne yapacaksın dedi. Ben dedim insanlara faydalı değilim. Sen hem insanlara hem de mahlukata faydalısın. Allah'ın zikreden, Allah'ın dostlarındansın. Yok evladım, senin gözün sana, benim gözüm de bana. Allah sana hayırlı ömürler versin. Dedi ve ameliyat için İstanbul'a. Ankara'da olacaktı, İstanbul'da olmaya karar verdi. Bu fakir de gitti. Oraya vardık, doktorlara göründüler. Hatta gayrimüslim bir doktor bunu muayene ettikten sonra dedi ki bu hayret, hayret dedi. 18-19 yaşındaki bir genç insan gibi dedi. Böbrekleri, ciğerleri, nefesleri, sıhhatı bu kadar dinç güzeldir. Nabzı, damarları, atışı hayret dedi. O da evladım ne hayret diyorsun dedi. Biz Allah'ın emrini tutuyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin sünnetlerini ihya ediyor. Allah'ın yap dediğini yapıyor, yapma dediğini yapmıyoruz. Bu emanettir bize. Emanete ihanet yapamaz diyor. Onun için korunun. Doktor hayret etti. Göz doktoru binbaşı Göztepe'dirler. Orada ameliyat oldu. Biz de arıyoruz, ameliyat oldu dedikleri yeri söylemediler. 5 arkadaş bütün rehberlere baktık. Göztepe'de olduğunu biliyoruz. Göztepe hastanelere oraya telefon ettik. En sonunda Çorum'un Sungurlu'dan bir zatın evine geleceğini, hastaneyi telefonla bulduk. Biz ondan önce eve geldik, içeri girdik. Adam dedi ki kimseyi kabul etmiyoruz, hastadır.
Ben onun oğluyum dedim. Onun dedi oğlu yok. Oğluyum dedim. İstese gelin sor. Evladım dedim. Yandan durduk. Gözünü kapatmışlar. İçeri girdi. Esselamu aleyküm dedi. Ve aleyküm selam dedik. Oğlum arayan Mevlasını da bulur. Üstadını da bulur. Geçmiş olsun efendim dedik. Ellerini öptük, oturduk. Yatırdılar. Derhal akşam. Evladım dedi, Abdullah Efendi, tanıdıklarınıza telefon et. Bugün ben binbaşıya söz verdim, şiş burhanı yapacağım. Halbuki kalkması mümkün değilmiş. Gözüm doktor da yatacağım, yok evladım. Biraz uzattı. Biz gücümüzün yettiği arkadaşlara telefon ettik. Orada işçi sendikası genel başkanı vardı ona. Sivaslı mühendis vardı ona. Diğer arkadaşlar da 25-30 kişi kadar evde toplandık, tevhid okuduk. Binbaşı şöyle geldi, oturdu. Öyle üstadımızın cemaline bakıyor, hiç ayağı kıpraşmadı. Yanında oturuyorum, dedim ki kalk dedim sen şöyle koltuğa otur falan dedim. Yok dedim. O sırada bize evladım zikir yaptı dedi. Biz hemen zikre başlayınca durdurduk. Evladım dedi, bu yapmış olduğumuz nedir? Niçin böyle oturuyoruz? Neden yapıyoruz dedi. Anlat. Biz de Cenab-ı Allah'ın bizleri sırf kendisine kulluk, ibadet yapma, insanlara ve cinnileri beni tanısınlar, beni bilsinler, bana ibadet yapsınlar diye siret aleminde, suret alemine geldik buraya imtihan. Aynı cinsimizden olan peygamberleri gönderdi. Peygamberler de hem bu dünyamızı hem ahiretimize giden, tarik Allah'a giden yolu bizlere bildirdi. Peygamber Efendimizin bu şekilde halakayı zikir yaptığını, ayetlerle zikrullah'ın olduğunu ve Peygamber Efendimiz'den sonra da bu zikrullah'ın devam ettiğini, camilerde ve mescitlerde benim zikrime mani olandan daha zalim kim vardır diyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Cennet bahçesinde dilimizin döndüğü kadar üstadımızdan öğrendiklerimizi anlattık, zikre başladık. Şiş burhanı yaptı, oturduk. Şimdi doktor duramadı, ağladı. Şu sözü söyledi. Kardeşlerim, şimdiye kadar ben hiç inanmazdım dedi. İnancım yoktu. Bize tasavvuftan, İslam'dan okuduğumuz okullarda olsun, mesleğimizde olsun hiç anlatmadılar.
Bu Hacı Baba geldi. İnsanların ona hürmet ettiğini görünce bende de bir sevgi doğdu. Ameliyat ederken ona öyle bir doz kullandım ki diyor. Fazlaca vurdum. Gözünü çıkardım fal gibi diyor. Vurdum. Kalkması oynaması mümkün değil. Eğer bu evliya ise hakikaten bu insanlara buna saygı gösterdiği kadar bir iyi insansa bu gözü oynanır. Hemen dedim ki Hacı Efendi gözümü sağa çevir. Çıkardığım uyuşmuş gözü de sağa döndürdü. Sola çevir, sola döndürdü. Yukarı bak, yukarı baktı. Aşağı bak, aşağı baktı. Elim ayağım titremeye başladı. Ha, uyuşma fayda etmedi. Bu bir Allah'ın dostu. Dedim, geldikten sonra bir arkadaşıma telefon ettim. Aman etme bana bu şeriattan, tarikattan, tasavvuftan ilgili bir kitap. Dedi, Miftah-ı Kulüp falanca kitapları getirdim. Şeyhin yanında abdestli oturulacağını, edepli oturulacağını, ondan feyiz alınacağını bunları öğrendim. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi yeni bir hayata başladım. Eski hayatımı bıraktım. Yeni bir hayata, ebedi alemi öğrendim. Allah'ımı, Peygamberimizi, Kur'an'ımızı ve bize ebedi alem ışığını gösterecek üstadları buldum. Hamdü senalar olsun dedim. Böyle de bir kerametini anlattım. 1982 senesinde İstanbul'da. Tekrar bize evladım Tire'ye git, biz de oraya geleceğiz dedi. Tire'ye gittik. Tire'ye vardığımız zaman baskın oldu. Bahçede. Etrafımız emniyet teşkilatı, jandarmalar sardılar etrafımızı. Dua ederken eller yukarı. Süngüler taktılar, kurşunları mavzerlerinin ağzına koydular, şakır şakır. Biz duamızı bitirdik. Kalkın bakayım şöyle, ellerinizi yukarı. O anda cesaretli, çünkü harplere giden mübarek Cihan Harbi'ne gidiyor. Evladım dedi subaya, yüzbaşıya. Kıbrıs Rumlarımın teslim aldınız. Bu kadar askere, bu kadar polise ne lüzum vardı? Bize bir bekçi göndersen, o bekçiye itaat ederdik biz. Ne silah var, ne tabanca var, ne şu var, ne broşürümüz var. Biz Allah'ı zikrettik. Biz Allah nurusuyuz.
Demediler, aramadılar, adamları aradı maradı, bir şeyler bulamadılar, emniyete getirdiler. Emniyette kaldık. Tabii namazlarımızı kılıyoruz, İbadet yapıyoruz. O anda ben oradaki esnaflara 4 tane imam, 3 tane müezzin, birkaç tane öğretmen var. Hep tüccar esnaf. Sordum, dedim hayatınızdan memnun musunuz? Bak dedim, güzel yaşantınız vardı. Şimdi cezaevine girdiniz. Yatacak bir şey de yok. Bütün beton. Ben bir tahta buldum. Şöyle tahtanın yanına yan geldim. Hemen uyuyakalmışsın. Sordum, yok dedi ya. Bu mübarek adama baktığımız zaman bizim malımız, mülkümüz, senedimiz, evladımız aklımıza gelmiyor ki. En huzurlu anımız bu zaman kardeşim. Hangisine sorduysam fani olmuşlar birbirlerinde. Hepsi de aynı sözü söyledi. Emniyet teşkilatındaki adamlara dedim ki, bu zat Allah'ın dostu Evliyaullah'tır. Eğer içki içen varsa, kumar oynayan varsa, sigara içen varsa, evimizde çocuğumuz hasta gecene uyuyamıyorsa, gece ağlayaraktan kalkıyorsa, rüyasında korkuyorsa, bir su şeker getirin de inşallah Allah'ın ismiyle Cenab-ı Allah'ın şifa ayetleri var. Bunu okur biz incir daha iyi olur. Emniyet teşkilatında bu. Elhamdülillah hep Müslümanlar. Hamdü senalar olsun. Ancak insanlar dini bilmediği için dine karşı geliyorlar. Biz orada namazı kıldık, namazdan sonra tevhidlerimizi okuduk, zikirlerimizi yaptık, sarıklarımızı sardık bu şekilde. Onlar dedi ki ya bizi size karşı irticacı, memleketi yıkacak, yobazlar, gericiler falan diye size nefretle bakarız. Ama siz İslam'ı yaşıyorsunuz. Abdestinizi alıyorsunuz, namazınızı kılıyorsunuz, vatana millete dua ediyorsunuz yani. Üzerimize de bir şey bulmadık vatanı yıkmak için. Memleketimize dua ediyorsunuz. O anda sular getirdiler, şekerler getirdiler. Ertesi gün baktık dedi ben sigara içemiyorum. Öteki dedi ben ağzıma içkiyi alamıyorum. Öteki dedi bizim çocuklar şöyle oluyor. Ondan sonra bizim altımıza battaniyeler getirdiler, halılar getirdiler. Serbest bıraktılar. Ve tabii bizler de yabancı orada yanına vardık. Dedi ki mübarek evladım, hak şerler hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Sonra hayır gelecek. Korkma. İnşallah Perşembe günü çıkacağız.
Pazar günü akşam 12'de götürdüler. Perşembe günü savcıya geldik. Hemen takipsizlik kararı verdi. Yaptıkları dini mübini İslamiye'dendir. Hiçbir görüşür bulunmadı dedi. Biz de Nevşehir'den yabancı geldiğimiz için Çorumlar, Nevşehirler 7 kişi kadar bunların da telefonla istihbaratımızı yapıp bunların suçları var mı yok mu diye araştırma yapacağız. Siz de serbest bırakalım. Sulu hakimliğine verildik. Hakime de vardık. O da o gün imza attılar arkadaşlar. Bizleri serbest bıraktı. En sonunda da kanunen 175. maddeden herkes dini inancını yaşayabilir, serbesttir, beraattir dedi. Elhamdülillah beraatimizi de aldık. Bu şekilde de onun kerametini gördük. Allah rahmet eylesin, füyüzatını üzerimizden eksik eylemesin. Hamdü senalar olsun. Her mübarek perşembe, cuma geceleri olsun, diğer geceler olsun, zikrullahımıza teşrif eder. Hamdü senalar olsun. Hamdü senalar olsun. Bunun için aşk ve muhabbetle onu seveceğiz. Allah'ın dostlarıyla beraber olacağız. Öyledir de evladım, bir dervişi bir şey bir memlekete vardığı zaman harikulade haller olur. Onu gören insanlara Allah aklına gelir. Allah'ın adamları, Allah'ın dostlarını insan şöyle bakar bakmaz hemen Allah aklına gelir. Ya <coughs> şimdi ise onun sevdiği bir ilahi vardı. Onu da söyleyelim. Çorumlular sordular. 18 günde, 19 günde hemen giderdik. Arabanın aküsünün şarj edildiği gibi nasıl zayıflarsa insan da öyle gece gündüz duramazdık. Efendi Baba'ya gidecektir. Sabah namazından sonra Bekir Efendi Camisi'nde tevhid okurduk. Ve arabaya biner, gider tekrar görür, arkasından namazını kılar, dua eder dönerdik. Şu kardeşimizin yanında Çorumlar ne dedi?
Çorum'a seyahate gittik, Efendi Baba'ya sohbete gitmiştik. Orada sohbetini dinledikten sonra Çorumlu arkadaş, şimdi hatırlayamayacağım. Efendi Baba bir şey sorabilir miyim dedi. Sor evladım dedi. Bu Nevşehirleri çok seviyoruz, hikmeti nedir diye sordu. Evladım siz yanımdasınız, onlar canımda. Onlar Allah rızası için ta buraya çıkıp geliyorlar dedi. 12 piran onları destekliyor dedi. Böyle dediğine şahit oldum. Elhamdülillah.
Bu Piran deyince Hacı Bektaş Veli rahmetullahi aleyh. Geçerken okurduk da içeriye girmezdik. Çünkü oraya abdestsiz giriyorlar, yerleri öpüyorlar, topraklarını öpüyorlar, bir şeyler yapıyorlar, okuma yok. O mübarek namazını kılardı. Camisi var, hücresi var.